Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün kesme yapacağız kayısıdan. Bazı yerlerde erik diyorlar buna, bazıları da kayısı diyorlar. Şimdi temizledik kayısılarımızı, yıkadık, çekirdeğini ayıkladık, ateşe koyduk. Bunun pişmesini bekleyeceğiz biraz. Pişsin, size aşama aşama e, yapılışını göstereceğim inşallah. Kayısılarımız pişti. Şu anda ayran yapılan ayran çalgasının içine bunu eziyoruz. Bunu mikserle yapabilirsiniz. Elinizle de geçirebilirsiniz. Piştikten sonra bu aşamadan geçmesi gerekiyor. Şöyle yumuşasın, geçirelim biraz, devamına bakacağız. Şu şekilde geçirdik. Şöyle tekrar kazanımıza aldık. Şimdi onu biraz şeker tozu katacağız. Kaynatacağız biraz. Sonra tepsilere koyup güneşe. Güneşte de birkaç gün bekleteceğiz. Sonra kesme haline getireceğiz inşallah. Arkadaşlar kesmelerimiz bu şekilde oldu. Koyuleşti tepside. Sonra bu şekilde döktük bezleri. Güneşte bunlar kuruyacak. Sonra da kışın afiyetle yiyeceğiz.